Gençler herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf bir L G S sınavı çözeceğiz. Bu sınav Gaziantep Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile birlikte yapılmıştır. Ortak sınavdır arkadaşlar. Kazanan değerlendirme sınavı İngilizce sorularını çözeceğiz. Hazırsanız soruları çözmeye başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız gençler abone olun. Bu gibi içeriklerin devamı gelmesi için bildirimleri de açın arkadaşlar. Bundan faydalanmış olursunuz. O zaman hazırsanız soruları çözmeye başlayalım arkadaşlar. İlk soruyla başlıyoruz. Ee, öncelikle kimin cevabı öğretmenin sorusuna e, doğru bir şekilde cevap vermemiştir diyor burada. Şöyle baktığımızda iyi bir arkadaş olmalı. Nasıl olmalı? Dürüst olmalı, evet, güvenilir olmalı, saygılı olmalı ama boring sıkıcı demektir. Bu yüzden Smith doğru bir şekilde cevap vermemiştir arkadaşlar. Evet, ikinci ve üçüncü soruyu gençler beraber çözeceğiz. Aynı soru üzerinden. Ee, şimdi ikinci sorunun köküne bakalım. Hangisi doğru değildir demiş. Ee, Andrew benim en iyi arkadaşım. O beni her zaman güldürür. Burada funny olduğunu bulabiliyoruz. Andrew e, komik bir çocuktur demiş. Evet, bu doğru arkadaşlar. Yanlış olan arıyoruz. Nicole güvenilirmiş. Bakalım. Nicole benim en iyi arkadaşım. Onu onunla sırlarımı paylaşırım demiş. O zaman buradan ben reliable yani güvenilir olduğunu da ortaya çıkarıyorum. Bu da doğru arkadaşlar. Ee, Joanne is supportive. Supportive destekleyici demektir. Joanne beni her zaman destekler. Backup burada support ile eş anlamlı olduğu için gençler. Burada supportive olduğunu ortaya çıkarabiliyoruz. Bu da doğrudur. Henry rahat birisi demiş. Bakalım, Henry asla geç kalmaz. Biz sık sık buluşur ve sohbet ederiz. Yani asla geç kalmaz diyorsa arkadaşlar punctual dediğimiz dakik sıfatıyla tanımlayabiliriz e, Henry'yi. O zaman rahat diyemeyiz arkadaşlar. Bu yüzden Denizli doğru cevap olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda ise Ethan, hangisi doğrudur demiş. Ethan Andrew ile harika zaman geçirir. Evet, komik, eğlenceli olduğu için harika zaman geçirir. Bunu diyebiliriz. Jennifer Nicole'a güvenemez. Hayır. Joanne asla Bethany'yi desteklemez. Bu da olmayacaktır. Asla diyor çünkü. Henry sık sık geç kalır. Asla geç kalmaz diyordu burada. O yüzden Denizli deleriz. Doğru cevap Adana'da çıkar arkadaşlar. dört ve beşinci soru bir paragraf sorusu arkadaşlar. Ee, Dördüncü soruya öncelikle bakalım arkadaşlar. Hangi sorunun yukarıdaki metinde cevabı vardır diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, şıklardan gidelim arkadaşlar. Kısa yoldan çözeceğiz. Burayı dinleyin. Wilson kaç yaşında? Burada Wilson'ın kaç yaşında olduğuyla alakalı herhangi bir şey yok arkadaşlar. Herhangi bir sayısal değer de yok yani burada. Saat kaçta Tom ve Wilson buluşuyorlar? Dışarıda buluşuruz diyor ama saat kaçta olduğundan değil, sık sık buluşuruz diyor. O zaman Adana ve Ceyhan'ı eleriz arkadaşlar.
Ee, Bursa'ya baktığımızda is ve like olduğunda gençler, bakın tekrar söylüyorum, eğer izlemeyenler varsa mesela burada is ve like olduğunda şöyle yapıyoruz. Is, like diyoruz. Hemen kalemin rengini değiştireyim. Buraya bir K, buraya bir i koyduğumuzda gençler kişilik oluyor. Yani is ve like'i gördüğümüzde kişilik soruyor diyecek. Kişiliğiyle alakalı arkadaşlar bakın, arkadaş canlısı, yardımsever, aynı zamanda asla geç kalmaz demiş. Beni güldür demiş. Buradan da funny dediğimiz komik kişiliği ortaya çıkıyor. Bu yüzden B'nin cevabı vardır arkadaşlar. D'ye baktığımızda Tom ve Wilson hangi sporları birlikte yapar? Burada spor yaptıklarından dahi bahsetmiyor arkadaşlar. Bu yüzden D'nin de cevabı yok. Doğru cevap B'de çıkmaktadır. Şimdi beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Wilson hakkında doğru değildir demiş. Şimdi Wilson'ın özelliklerini az önce saydık. Funny, evet, doğru. Asla geç kalmıyordu. Buradan ben punctual'ı da çıkarıyorum. Reliable, güvenilir. Yardımsever demiş burada. Ee, benzer ilgimiz var. Bizi birlik, o her zaman beni güldürür. Biz birbirimize güveniriz demiş. Demek ki buradaki count on'dan da ben reliable'ı çıkarırım. Dishonest sahtekar demektir arkadaşlar. Honest kelimesinin zıt anlamlısı. Yani yalan söyleyen anlamında, insanları kandıran anlamında. Doğru cevap Denizli olacaktır. Çünkü böyle bir özellikten bahsetmiyor. Altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Burada Daniel ve Harry'nin konuşmaları var. Ee, Daniel demiş ki bana arkadaşını söyle, ben de sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu bir Mevlana'nın yanılmıyorsam böyle bir söz var. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. Peki bakalım, ee, Daniel bir daha konuşmuş. Boşluktan sonraki kısım benim için önemliydi. Arkadaşlık önemlidir ve arkadaşlarını seçerken dikkatli olmalısın demiş. Şimdi buradaki Daniel'ın ikinci söylediği bu söylemiş olduğu cümlenin açıklaması gibi. O zaman Harry bu cümleyle ilgili bir şey sormuş. Yani ne demek istiyorsun veyahut da bu ne demek gibisinden. Bakalım, ne tür aktiviteler yaparsın arkadaşınla demiş. Bu olmayacak arkadaşlar. Aktiviteyle ilgili bir cevap vermiyor. B'ye baktığımızda arkadaşınla ne zaman buluşursun arkadaşlarınla demiş. Bu da olmayacaktır. C'ye bakalım. What do you mean by that? Mean kastetmek demektir. Anlamına gelmek anlamı olduğu gibi burada da kastetmek anlamına geliyor arkadaşlar. Kastetmek. Bu yüzden bunlar neyi kastediyorsun demiştir. Doğru cevap Ceyhan'da çıkmıştır. Zaten who kişi soruyor arkadaşlar. Burada herhangi bir kişi yok. Bu yüzden Denizli'yi de buradan eliyoruz. Doğru cevap C'dir arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci soru, burada bir poster görüyoruz. Hangisinin cevabı yoktur demiş arkadaşlar sorunun kökünde. Etkinlik nerede? Etkinlik burada arkadaşlar. City Forest Park demiş.
Bunun cevabı var. Who is organizing the camp? Kampı kim organize ediyor? Bunun cevabı da yok. Yukarıya baktığımızda bulamıyoruz. C'ye baktığımızda yaz kampı ne zaman? Arkadaşlar, yaz kampı on dokuz yirmi altı Haziran tarihlerinde. Bunun cevabı burada var arkadaşlar. D'ye baktığımızda etkinliğin fiyatı ne kadardır demiş. Burada da üç yüz dolar olduğunu görüyoruz. O zaman B'nin cevabı yoktur arkadaşlar. sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada bir e, e-mail var arkadaşlar. Merhaba Thomas. Davetin için teşekkür ederim. Eğer bir mail bu şekilde başlıyorsa arkadaşlar, yani davetin için teşekkür ederim diyorsa demek ki buradaki e, Thomas daha öncesinde bir davette bulunmuş. Thomas, o zaman ben diyeceğim ki inviter. Yani partiye davet etmiş. Şimdi bakalım. E, davetin için teşekkür ederim ama üzgünüm, piknik organizasyonuna katılamayacağım. Biliyorsun ben bir gitar kursuna katılıyorum ve biz de aynı gün konser vereceğiz demiş. Konserimiz var demiş. Ama söz veriyorum bir sonrakinde seninle birlikte olacağım. Harika zaman geçir. Arkadaşlarınla görüşürüz daha sonra yakında demiş Miller. Bu şeyi yazan, maili yazan Miller. Ama daha öncesinde Thomas davet etmiş. Bunu bir kere unutmayacağız. A'ya baktığımızda Miller Thomas'a onu konserine çağırmak için. Hayır, burada konserine çağırmıyor arkadaşlar. B'ye baktığımızda Thomas Miller'dan bir e-mail alıyor. Ama davet maili alıyor. Burada Miller herhangi bir şekilde davette bulunmuyor arkadaşlar. Bu yüzden B seçeneği de olmayacaktır. Bu sorunun çeldirici olan şıkkı arkadaşlar. C'ye baktığımızda Thomas Miller'ın konserine katılacak. Thomas Miller'ın konserine katılacağıyla ilgili bir şey yok arkadaşlar. D'ye bakar mısınız? Miller özür diliyormuş Thomas'tan. Neden? Çünkü davetini kabul edemiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben buradan üzgün olduğunu çıkarıyorum. Aynı zamanda zaten kabul de edemiyor. Gelemeyeceğim diyor. Doğru cevap bu yüzden Denizli olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi dokuz ve onuncu soruyu çözüyoruz gençler. Buradaki çocukların konuşmalarına göre e, cevaplayacağız. dokuzuncu soruya öncelikle bakalım hemen. E, Who refuses Martin's invitation by giving a reason? Bir sebep belirterek reddeden kişiyi istiyor bizden. By giving a reason, sebep belirterek demektir. Burada Martin bir teklifte bulunuyor arkadaşlar. Hemen bakalım. E, bu iyi fikir fakat ben gelemeyeceğim. Burada herhangi bir şekilde sebep yok arkadaşlar. Anneme yardım edeceğim. Bu yüzden size katılamayacağım demiş. Burada Linda sebep belirterek reddediyor arkadaşlar. Burada neden olmasın, ben film izlemeye bayılırım demiş. Bu zaten kabul ediyor. Ee, Daniel'a bakalım. Daniel da ben film izlemeyi severim. Kesinlikle orada olacağım demiş. Burada da Daniel da kabul ediyor arkadaşlar. Buradaki reddediyor. Buradaki ise mazeret bildirerek reddediyor arkadaşlar. Bu yüzden cevap da Linda olacaktır.
onuncu soruya baktığımızda ise arkadaşlar Martin'de bu gece kim film izleyecek demiş. Hemen yukarıda zaten biz kabul edenleri bulmuştuk. Roy ve Daniel. Şıklara baktığımızda ise arkadaşlar A şıkkında doğru cevabı buluyoruz.